Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Evet, Kısa Dalga Parantez'den herkese merhaba. Bugün konuğumuz Rawest Araştırma'dan Roj Girasun. Roj Girasun, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, sen sesimdeki bu coşkuya bakma. Bugün 4 Haziran. Biz 4 Haziran'da alıyoruz bu kaydı ve yine Türkiye bir kayyum skandalı, artık benim için skandal.
Hı hı.
Ben skandal olarak tanımlıyorum bunu. Ve kendi düşüncem tırnak içinde halkın oy kullanmasını ve halk iradesinin gaspı olduğunu düşünüyorum bu kayyum meselesini, ama hem bunu konuşacağız seninle hem de çok yakın zamanda Mayıs ayında bir araştırma yaptınız. Seçim sonrası Kürt meselesi diye, bak tam da üzerine geldi sanıyorum.
Evet.
İstersen şeyden başlayalım Roj Girasun. Hakkari 31 Mart seçimlerinden sonra Haziran'da bir de Hakkari'de kayyum meselesini yaşıyoruz. Bugün polisin sert müdahalesi, iktidar ortaklarından, Cumhur İttifakı ortağından Devlet Bahçeli'nin hamdolsun çıkışı, söz sende.
Hı hı. Evet. Ya şöyle aslında hepimiz çok uzak bir tarih değil ama çok yakın bir tarihte değil artık. Yani 2016 darbe girişiminin üzerinden 8 yıl geçmiş olacak. Bu darbe girişiminin hemen ardından Kasım 2016 yılında Kürt kentlerinde kayyum uygulamaları başladı. Şimdi o dönem kayyum uygulamasının siyasal bazı olanakları vardı. Siyasal ve sayısal bazı olanakları vardı. Bir darbe sonrasında toplumda ortaya çıkan bir güvenlik ihtiyacı vardı. Bu güvenlik ihtiyacının doğurduğu bir milliyetçi ve güvenlikçi söylem vardı. Siyaset bunu kristalize etmeyi başardı. Ve nihayetinde bu dalga üzerinden sörf yaptı. Bunun yansımalarından birisi de kayyum atamalarıydı. Şimdi 2016 yılında bu kayyum atamalarına hem halktan tepkiler cılızdı, hem Türkiye'de güçlü bir demokratik kamuoyu olmadığı için bunun koşulları daha mümkündü, daha olanaklıydı. Ancak devamında hatırlarsınız yine 2019 yerel seçimleri sonrasında benzer durum ortaya çıktı. Kayyumlar atandı ama bu biraz daha zamana yayılarak yapılan kayyum atamalarıydı. O dönem tepkiler olsa da çok siyasal sistemi kilitleyebilecek, AK Parti'yi geriletebilecek, AK Parti'nin en azından dinleyebileceği tonda tepkiler değildi. Şimdi bugün dönüp baktığımız zaman bir defa AK Parti'nin elindeki en önemli araç ortadan kalkmış durumda. Yani 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde AK Parti artık Türkiye'de siyasal çoğunluğu kaybetti.
Yani bu siyasal çoğunluk ne anlama geliyor aslında kayyumlar için? Evet, kayyumlar bir yerde seçilmiş belediye başkanını görevden almak. Bu anlamda evet, orasıyla alakalı hiçbir zaten siyasal ve demokratik veya hukuki bir meşruiyeti olamaz bir taraftan, ama diğer taraftan da büyük bir siyasal fotoğrafa baktığımızda bu küçük yerlere kayyum atanmasına dair güvenceyi, garantiyi kendisi açısından iktidar daha büyük kitlelerden aldığı meşruiyete dayanarak yapıyor. Yani Türkiye satında aldığı %40'lı oylar, 45'li oylar iktidara bir kente küçük bir siyasi partide, nispeten daha küçük bir siyasal partiye kayyum atayabilme cesareti ve tırnak içerisinde meşruiyeti veriyordu. Şimdi bu 31 Mart 2024 yerel seçimleriyle beraber elindeki bu siyasal meşruiyetin en önemli argümanlarından, en önemli alt başlıklarından birisi olan sayısal çoğunluğun gitmesi oldu. Şimdi bu sayısal çoğunluk elden gittikten sonra kayyum atamak bundan sonra daha büyük tepkiyle karşılaşacak. Yani hem bunu Türkiye'de bunun için bir rıza üretmek, Türkiye satında bir rıza üretmek, hem de Kürtleri susturmak daha zor. O sebeple hele ki Van'daki bu kayyum, ilk kayyum atama girişimi denemesi mi demeliyiz, ne dersek ona. Orada yükselen o büyük tepki de Kürtlerin çok uzun zaman sonra Kürt toplumunun siyasete dönüşünü de anlattı. Yani sandık dışında siyasete dönüşünün emarelerini vermişti. Şimdi muhtemelen benzer yansımaları görmeye devam edeceğiz. Bu AK Parti'nin meşruiyetini Kürt toplumu nezdinde, özellikle Kürt seçmenler nezdinde daha da azaltan, eriten bir uygulama olacak.
31 Mart da çok zor geçmişti. Taşımalı oy sistemi adı altında pek çok Kürt coğrafyasında pek çok yerde kayıt dışı oylar kullanıldı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Orada yaşamayan insanlar işte olayların, haberlerin içerisindeyiz.
Evet. Hı hı.
O gün ele geçiremediğini bugün mü gerçekleştirmeye çalışıyor?
Ya evet, şimdi Hakkari'de seçmen taşımalarının olduğu yerlerden birisiydi Şırnak'la beraber.
Evet.
Şimdi Şırnak'ta bu seçmen taşıma bir sonucu etki edecek düzeyde oldu. Ancak Hakkari'de çok etkili olamadı. Evet, HDP'nin oy kaybı yaşadığı yerlerden birisiydi bu seçmen taşımalar sebebiyle. Özellikle oradaki kolluk kuvvetlerinin, güvenlik personellerinin oraya taşınması ama seçim sonuçlarının değişmesine etki etmedi. Yani belediyeyi HDP'den alacak bir ortam hazırlamadı. Bu daha önce seçimler yoluyla, sandık yoluyla sağlanamayan gaspın şimdi bir şekilde mülkiye eliyle yapılmasına alan açtı.
Hı hı.
Ama dediğim gibi ben ciddi bir kriz olduğu kanaatindeyim. Bir defa iktidar içinde bu kadar büyük bir konsolidasyon yok. Yani iktidar dediğimiz Cumhur İttifakı içinde bu konuda bir konsolidasyon ve görüş birliği yok. Ve çatlak sesler çıkıyor haliyle. Diğer taraftan güçlü bir muhalefet var. Yani yerel seçimlerden aldığı yetki. Bunun dışında da daha özgüvenli bir Kürt siyaseti ve Kürt toplumu var.
Daha özgüvenli bir Kürt siyaseti var demişken Erdoğan bu kadar değildi. Şeyi hatırlıyorum, geçmiş yıllarda hatırlarsın.
Hı hı.
Partisinde ne kadar Kürt olduğundan övünür ve bunu söylerdi meydanlarda.
Hı hı.
Hatırlıyorsanız Mehmet Şimşek'in de bakan olduğu dönemde.
Evet.
Kürt mü arıyorsunuz? Bu da Kürt. Bu da Kürt diye açılım sürecinde Kürtlere vermiş olduğu bir mesaj vardı Erdoğan'ın.
Evet.
Şimdi o içerisi dağıldı mı?
Ya şöyle, yani çok uzun zamandır Kürtlerde AK Parti'ye verilen oy ile Erdoğan'ın görev onayı arasında bir farklılık vardı zaten.
Heh.
Yani kerhen bir oy verme davranışı vardı. Yani evet, oy kayıpları ciddi anlamda yansımadı AK Parti'ye bölgede ilk etapta. Ama görülmesi gereken ilk meselelerden birisi buydu. Şimdi dönüp bakın Diyarbakır'a, AK Parti reel oyları hesaba kattığımız zaman 200 bin oyun altına düştü. Yani AK Parti en düşük oy aldığı seçimlerde bile bu oy seviyesine düşmemişti. Şimdi %17'ler 18'ler civarında görünüyor Diyarbakır'da örneğin ama reel oylara baktığımız zaman toplam seçmen içerisinde çok daha düşük bir yere doğru geriledi. Yani tabii ki AK Parti'nin Kürt kadrolarındaki bu hazımsızlık, bu rahatsızlık zaman zaman basına yansıyor. Sizler de görüyorsunuz.
Tabii.
Bazen konuşuyorlar da ama tabii aynı zamanda iktidar dediğimiz yapı, iktidar kavramının kendisi çelişkileri büyük oranda giderebilme gücü sağlıyor. Erdoğan'ın güçlü liderliği bu çelişkileri ortadan kaldırmaya imkan sağlıyordu. Bugün itibariyle bence bu sesler daha cesur şekilde ifade edilecek. Daha yüksek çıkacak bu sesler. Yani bir de Erdoğan'ın Kürt seçmenden sanki uzun zamandır vazgeçtiğini görüyoruz biraz.
Hı hı.
Yani burada ben zaten kemik bir Kürt seçmen grubu oluşturdum. Ne olursa olsun bana oy verecek. Diğer taraftan da hani bu Kürtlerle kurduğum, Kürt siyasetiyle kurduğum ilişki bir milliyetçi konsolidasyon yaratıyorum verdiği güven var. Ama ben hakikaten Türkiye toplumunda da, Türk toplumunda da bir güvenlikçi söylem bir istihdat arzına ulaştığı kanaatindeyim. Yani sanki bir doygunluk oldu orada. Bu özellikle ekonomik krizin ortaya çıkardığı hal bunun satın alınabilirliğini azaltıyor.
Ekonomik kriz şimdi hiç oraya girmeden de geçemiyorsun değil mi?
Evet.
Hiç konuşmadan olmuyor orası. Türkiye'nin ana konularından biri o. Ama şimdi az önce Erdoğan'ın itibarından bahsetmiştin.
Hı hı.
Araştırmanıza da yansımış.
Evet.
Mayıs ayında yaptığınız araştırmada Kürtleri Selahattin Demirtaş üzerinden sormuştunuz ve en yüksek oranda sanıyorum doğal liderleri olarak mı görüyorlar Demirtaş'ı?
Hı hı. Evet. Ya şöyle, Demirtaş Kürt siyasetinin parlamenter geçmişine baktığımız zaman, yani siyasal bir şeye gelişi yaklaşık 34 yıl oldu. 33-34 yıl oldu. Hepten başlayan, DEP'ten beri devam eden bu gelenek. 33 yıllık serüveni içerisinde birçok genel başkan değişti. Yani şimdi isimlerini hatırlayamayacağımız kadar çok, sanırım 20-25'in üstünde.
Evet, evet. Kapatıldı, açıldı vesaire.
Evet, yani belki bazılarını bir hatırlayalım. Yani işte Yaşar Kaya'dan başladı, Ahmet Turan Alkan, Ahmet Turan Demirler'e, Tuncer Bakırhan'a, sonra Murat Bozlak'a, Murat Bozlak'tan Aysel Tuğlu'ya, Ahmet Türk'e, ismini şu an hatırlayamadım. Mithat Sancar vesaire.
Tabii.
İsmini şu an hatırlayamayacağımız onlarca isim genel başkanlık yaptı. Ama Demirtaş burada başka bir şeyle ortaya çıkıyor. Başka bir hal var. Yani Kürt siyasetinde değişen yeni bir hal bu gelenekte. Demirtaş Kürt siyasetinde genel başkanlıklar dönemini kapattı. Bir liderlik çağı açtı. O yüzden Demirtaş'ın hani Kürt siyasetinde, yani diğer isimlerle alakalı olumsuz bir beyan olması ve haksızlık etmek istemem ama yani bir idareciden ziyade bir siyasetçi olarak göründü. Ve burada bir açılım ve atılım yaptı. O yüzden Kürt toplumunda Demirtaş'ın artık başka bir karşılığı var. Bir lider pozisyonunda değerlendirilmesi gereken bir siyasetçi. Diğer taraftan da yani evet, Kürt siyasetinde daha önce başka sivil aktörler öne çıktı. Ama bu aktörler fenomendi, güçlü aktörlerdi vesaire ama lider diye tarif edebileceğimiz aktörler değildi.
Ya da toplumun tamamında tam bir karşılık bulmadı belki.
Yani evet. Ya tabii şimdi Demirtaş'ın nevi şahsına münhasır başka şeyleri var. Yani şimdi bizim araştırmanın çarpıcı sonuçlarından biri, başlıklara dönüp baktığınız zaman Türklere çok yakın, Kürtlere çok yakın, Türklere uzak değil diyoruz.
Evet, evet, lütfen oradan bahsedelim.
Yani bu Kürt siyasetinde pek az kişiye şey olacak, mazhar olacak bir şey. Yani çok az kişiye nasip olur. Demirtaş bunu sağlayan ender siyasetçilerden birisi. İkincisi, yani evet, Kürt siyasetinin ilk sivil lideri başlığını atmıştık. Bu biraz da tartışmalara sebebiyet verdi.
Hı hı, hı hı.
Diğer siyasetçiler sivil değil mi diye. Tabii ki diğer çok fazla sayıda sivil siyasetçi, aktör, fenomen var. Ama lider yok diye bunu şey yaptık. Yani oradan belki bazı şey çıkarımlar yapıldı. Diğer isimlerin kriminalize edildiği vesaire gibi.
Yani bu daha basit bir açıklaması vardı bunun. Bir diğer şey, Demirtaş Türkiye'de Kürt siyasetinin Türkiye'lileşme serüveninin vitrini. Yani bir Türkiye'lileşme hikayesi ortaya çıktı. Bu hikayenin Kürt toplumu nezdinde satın alındığını, Türkiye'nin diğer farklı toplumsal kesimleriyle de ilişki kurabilmesinin yolunu açtığını hepimiz biliyoruz, deneyimledik.
Böyle bir söylemi de oldu aslında Türkiye'lileşme kavramı üzerinden Demirtaş'ın.
Evet. Tabii. Yani o yüzden yani Demirtaş bu Türkiye'lileşme siyasetinin en sembol ismi.
Hı hı.
Ve Kürt toplumunun da bugün dönüp baktığımız zaman bu artık bu kavrama, bu hikayeye direncinin pek olmadığı, hatta bunu arzuladığı görülüyor. Demirtaş'ı da bu söylemin motor gücü olarak görüyor, vitrin ismi olarak görüyor, sembol ismi olarak görüyor, nasıl diyeceksek. O yüzden Demirtaş'ın Kürt her ne kadar siyaseti bıraktım diye bir açıklama yapsa da, aktif siyaseti bıraktığına dair bir açıklama yapsa da ilerleyen yıllarda Kürt toplumunda, Kürt siyasetinde çok daha güçlü şekilde göreceğiz. Türkiye siyasetinde çok daha güçlü şekilde göreceğiz kanaatindeyim.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Zaten Kobane davasından aldığı sonuç, davaya katılmaması, alınan kararın siyasi olarak eleştirilmesinden tut da diğer taraflara kadar Selahattin Demirtaş aslında ben yokum da demiyor, tam olarak çekilmiş de değil.
Evet. Hı hı.
Ve son zamanlarda biliyorsun siyasette yeni bir söylem başladı. Yumuşama
Evet.
tırnak içerisinde ve Erdoğan'ın da her mesajından anladığımız gibi artık her fırsatta 12 Eylül Anayasası'ndan kurtulmamız gerektiğini ifade ediyor ve yeni anayasa vurgusu yapıyor. Kürtlerin, Kürt siyasal hareketinin Türkiye işte yeni bir seçimden çıktı, oy oranlarını biliyoruz. Nüfusu da çok iyi biliyorsun. Bir araştırma şirketi sahibisin ve yıllardır siyaseti iyi inceleyen birisin. Anayasaya Erdoğan'ın bu tavırlarından sonra tepkilerinin ne olacağını düşünüyorsun?
Ya şöyle, Kürt toplumu normalleşmeye bir kredi açmış durumda. Yani çünkü bir defa bu Türkiye'deki olağanüstü durum, olağanüstü hal, anormal hal en çok Kürtleri etkiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu sebeple de Özgür Özel'le Tayyip Erdoğan arasında başlayan görüşmeler baştan mahkum ediliyor değil. Buraya bir kredi açılmış diyebilirim. Ama tabii ki yani buradan hani bu normalleşme görüşmelerinden beklenen şey CHP ile AK Parti arasında bir milli tırnak içerisinde bir milli mutabakat zemini üzerinden bir anlaşma sağlanıp Kürtlerin dövülmesi değil. Burada tüm Türkiye'deki sorunlara ve özellikle demokratikleşme perspektifinde bazı akut krizlere çözümler üretecek sonuç alıcı adımların atılması bekleniyor. O yüzden bir kredi açılmış halde.
Ben bu alınan kararların, yani hem Kobani davası kararı, devamında bu kayyum atanma meselesinin bunu ertelediğini, yani bunu tahrip ettiği kanaatindeyim ama bu normalleşmenin tamamen rafa kalkması ve ortadan kalkması anlamına gelmiyor bence. Ya bu MHP'ye bir sus payı anlamına gelebilir, müzakereyi daha geriden bir yerden açmak anlamına gelebilir CHP ile. Ancak bu olanağın, bu seçeneğin tamamen ortadan kaldırılan anlamına gelmiyor. En azından denemekte bir zarar yok. <laughs> İnsanlar böyle bakabiliyor. Kürtler nezdinde de gördüğüm şey bu. Yani açılan kredi bu anlama geliyor. Bir ihtiyatlı ihtiyaç kredisi mi diyelim. Böyle bir şey var.
Şeyde belki de yerel seçimlere giderken kullandıkları tavrı gösterebilirler mi demişlerdi ya. Açık müzakere edilen her şeyde biz varız, kapı arkası görüşme değil diye böyle bir ifadeleri olmuştu.
Evet.
Ama tabii bu olaylardan sonra, bu kayyum meselelerinden sonra nasıl olacak bilmiyorum. Bu arada yine araştırmaya dönersek bir yankı uyandıran şey daha vardı. Kürtlerin %40'ı Ekrem İmamoğlu'na oy verecek demiştiniz.
En az.
En az demiştiniz.
Evet.
Doğru hatırlıyorum değil mi?
Evet, en az.
En az %40'ı ve gerçekten de İstanbul seçimlerinde böyle bir şey gerçekleşti.
Şöyle, yani o henüz Mart ayının başı, Şubat ayının sonuydu. Yani bir defa HDP'li seçmenler büyük oranda HDP'nin yol ayrılığını bir üçüncü yol olarak değerlendirmediler.
Hı hı.
Muhalefet içinde bir ayrı ama yanaşık yol olarak gördüler. O yüzden daha rahat oy verdiler. İkinci mesele, özellikle bu kent uzlaşısı kapsamında ilçelerde DEM Parti'nin aday çıkarmayışı, ilçelerde oy verilebilen siyasi partiye büyük şehirde de oy verebilme sertifikasını, fetvasını verdi diyebiliriz. Bunlar etkili oldu. Ama yani devamında görüyoruz ki en az %40 demiştik. Daha fazlasıymış. Yani çok daha fazlası verdiği %50'lerin üzerinde bir yönelim oldu İmamoğlu'na. Hatta daha fazla da diyebiliriz. Bu etkili. Evet.
Kürtler üzerinde etkili çünkü bakıyorum oy oranlarına. Demirtaş evet ilk doğal, evet itibar endeksi o var önde 7.1 ve Ekrem İmamoğlu ikinci sırada geliyor 5.5 ile.
Hı hı. İtibar endeksi o. Hı hı. Evet. Evet, 5.5.
Leyla Zana çok ilginç.
Hı hı. Hı hı.
Yıllarca hatta kaç yıl sonra sahneye çıktı diye manşet atmıştık. 8.
8, 9 sene sonra.
9 sene sonra Leyla Zana seçimlerde tekrar görüldü ve çözüm sürecinden bahsetti. Bu sonuç Leyla Zana etkisinden de biraz bahsedelim mi?
Yani Leyla Zana Kürt siyasetinin bir fenomeni. Az önce o bahsettiğim 90'lardan bugüne Kürt siyaseti bazı fenomenler ortaya çıkardı dediğimde akla ilk gelen isim Leyla Zana'dır.
Hı hı.
Leyla Zana hem Kadın kimliği hasebiyle hem de 90'lardan bugüne geleneksel Kürt siyasetiyle olan ilişkisi, zaman zaman özerk durabilmesi, sesini yükseltebilmesi, Bülent Arınç'ın deyimiyle özgür ağırlığı sebebiyle hep bir yer edindi, hep bir zihinlerde, hafızalarda olumlu bir yer edindi.
Evet.
O yüzden Leyla Zana'nın köşesine çekilmesi, hatta bazen küskün görünmesi onun şeyini çok sarsmamış görünüyor. Yani kamuoyundaki, Kürt kamuoyundaki itibarını çok sarsmamış görünüyor. Hatta belki son dönemlerde ortaya çıkışı, belki biraz daha çok konuşması onu tekrar Kürtler nezdinde hem daha popüler hem daha muteber bir aktör haline getirebilir.
Belki yine oyun kurucu, doğru tabir mi bilmiyorum ama yine belki de bu görevleri üstlenebilir mi bu süreç dahilinde?
Evet. Olabilir. Ya şu itibar endeksinde benim asıl dikkatimi çeken şeylerden birisi ya Mansur Yavaş'ın Tayyip Erdoğan'ı geride bırakması.
Mansur Yavaş. Evet.
Biliyorsunuz bu araştırma, yani belki görmüşsünüzdür. AK Partili bazı vekiller de bu araştırmaya atıfta bulunarak Mansur Yavaş'ın Tayyip Erdoğan'ı geride bırakmasına dair bazı şeyler yazıp çizdiler. Hani kendimize bir çeki düzen vermemiz gerekiyor türünde açıklamalar yaptılar. Hakikaten yani şimdi geçmişte Tayyip Erdoğan Kürtlerin oyunu almasa bile bedduasını almayan bir adamdı.
Aa, güzel tabir ettim, evet.
Şimdi neredeyse oyunu aldığı insanın bile duasını alamıyor.
Ki Mansur Yavaş hep milliyetçi şeyinden dolayı kamuoyunda anılan, bilinen, söylenen bir isim.
Evet. Tabii ama tabii. Şimdi burada şu çok önemli bir şey var. Yani Batı Kürtleriyle Batı metropollerinde yaşayan Kürtlerle bölgede yaşayan Kürtler arasında bir ayrışma var. Örneğin İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ın Batı metropollerinde yaşayan, Batı'da yaşayan Kürtler arasındaki itibarına baktığımız zaman Demirtaş'a yakın bir itibarı var neredeyse. Yani özellikle İmamoğlu'nun öyle. Şimdi özellikle metropollerde CHP nüfuz etmeyi başarmış bu seçmene ve bu CHP'nin yeni aktörleri, bu fenomen aktörleri, fenomen belediye başkanları bir etki sahası oluşturmuş. Böyle değerlendirdiğimiz zaman AK Parti ve Erdoğan için daha da düşünülmesi gereken bir hikaye.
Asıl kriz belki de.
Evet.
Belki de işte şeye bakıyorum şimdi araştırma sonuçlarından partilere yakınlık zaten 3.80'le DEM Parti seçme Kürtler şeye yakın, CHP'ye yakın.
Evet.
DEM Parti'den sonra ikinci yakın olduğu CHP. AK Parti düşünmesi gerekirken aslında şöyle şeyler de yaptı.
Birinci haftasında cumartesi annelerine nihayet zaten hakları olan aslında Taksim'i, Galatasaray Meydanı'nı açtı. Evet, 1 Mayıs tutukluları hala içeride. Ben ısrarla hatırlatmaya devam edeceğim bunu Berna Can olarak. Bu kayda geçsin lütfen. 1 Mayıs tutukluları içeride ama bu konunun dışına bırakıyorum şimdi onu. Tolerans ne, nasıl söylemek gerekir? Hani ben yumuşuyorum bakın mesajı da vermeye çalıştı aslında Kürtlere ama sanıyorum CHP kadar, Cumhuriyet Halk Partisi kadar etkili olamıyor. Bugün mesela Cumhuriyet Halk Partili vekiller Hakkari'deler aynı zamanda.
Ya şöyle bir defa AK Parti'nin bir politika değişikliği çok mümkün görünmüyor. Yani sınırları, Cumhur İttifakı'nın sınırları MHP tarafından büyük oranda çizilmiş durumda. İki, AK Parti ara ara kadro değişiklikleri yoluyla veyahut jestlerle bir politika değişikliği değil de bir politika değişikliği sinyali veriyor. Bu bir süre evet mış gibi yapmak, sinyal yapmak yani.
Mış gibi yapmak mı bu?
Sinyal yapıyor ama devamı gelmiyor. Şimdi bunun artık yarattığı bir bıkkınlık ve güvensizlik var. Yani bir inandırıcılık problemi var. Yani tabii ki yani şimdi ülkeyi 4 yıl yönetecek bir iktidar var. Yerel seçimlerde her ne kadar bu kadar güçlü bir sonuç ortaya çıksa da 4 yıllık bir mazbata süreci var Tayyip Erdoğan'ın.
Normal sürede.
O yüzden aslında hiç kimse bu 4 yıl boyunca büyük kavgalar edip beklemek niyetinde değil. Yani Kürtler de, Kürt siyaseti de, Kürt toplumu da böyle bir arzuda değil. O yüzden bahsettiğim o normalleşme denklemi de bu niyetle destekleniyor aslında.
Heh.
Bu arzu şeyle destekleniyor. CHP aslında dönüp baktığımız zaman Kürt meselesiyle ilgili bir çabası olduğu görülüyor. Yani bu çaba ufku olan bir çaba mı? Yani hakikaten soru işaretlerim var ama bir çabası olduğundan bahsedebilirim. Bazı bu çabaların ve bazı aktörlerin öne çıkışı özellikle önemli. İşte Tanrıkulu gibi aktörler artık CHP'de daha görünürler. Yani hani bir yerde şey değil.
Hı hı.
Yani eklemlenmiş bir görüntüden çıkmış durumda en azından.
Evet.
Daha
Gerçi Sezgin Tanrıkulu her zaman rahattı canım Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde.
evet. Hayır, Sezgin Tanrıkulu Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde hep rahattı ama Cumhuriyet Halk Partisi hep Sezgin Tanrıkulu'na karşı rahat mıydı? O önemli.
<laughs> O kadar diyorsun.
<laughs> Evet. Yani yoksa Sezgin Tanrıkulu'nun rahatlığı ve bunu söyleyebilme cüreti başka bir şey.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunu hazımsayabilme gücü ve becerisi başka bir şey, yetisi başka bir şeydi.
Ben oraya bir parantez açayım. Mahmut Tanal da Şanlıurfa milletvekili oldu.
Çok iyi gidiyor bölgesi adına. Hani sen ne düşünüyorsun?
Tabii ama Tanal daha çok böyle Urfa'da yerel bir aktör, yerel bir siyasetçi olarak biliniyor.
Hı hı.
Yani de yerel problemleri dillendiren bir isim.
Hı hı.
Tabii ki yani Tanal nevi şahsına bir münhasır bir siyasetçi.
İyi gidiyor diye görüyorum ben de.
Ama Tanrıkulu hani Kürt kimliğiyle daha özdeşleşmiş ve Kürt meselesinde CHP'nin açılımının simgelerindendi.
Tabii, tabii.
Bu yüzden önemli.
Tabii. Kesinlikle öyle. Ve az önce bir şey söyledin. Milliyetçi Hareket Partisi AK Parti'nin politikaları üzerinde oldukça etken. Oldukça etkili. İşte görüyoruz grup konuşmalarında yaptığını. Ben şey diyorum. Bu tabir şeyi hatırlarlar bizi dinleyenler. Çiller dönemi tak diye söylüyorum.
Şak diye.
Şak diye yapıyor deyim yerindeyse şu an sanki Türkiye'nin başında da böyle bir durum var gibi.
Ya evet, çok net. Yani bir defa bu Cumhur İttifakı'nın açmazı diye nitelendirebileceğimiz bir hal var. Bu sadece salt bir seçim ittifakı değil. Yani bu bir kutsiyet atfetmek için <laughs> söylemiyorum.
Hı hı.
Bu AK Parti için aynı zamanda bir güvenlik yatırımı. Yani bir devlet içinde bir meşruiyet kalkanı yaratıyor. Özellikle 15 Temmuz sonrasında Fethullahçıların tasfiyesiyle beraber ülkücü kadroların bürokraside ve ordu içerisinde mi ne demeliyiz, yargı ve ordu içerisindeki varlığı burayı doldurması AK Parti'nin aynı zamanda bir bu seçim ittifakının devlet içerisinde bir başka kadro ve yönetim ortaklığına dönüştüğünü anlatıyor. O yüzden buralardan çıkmak zor. Buraları aşmak zor. Ama diğer taraftan AK Parti'yi devlet haline getiriyor. Yani bir siyasi parti olmaktan çıkarıyor. O yüzden Özgür Özel ısrarla biz milletiz bunlar devlet derken bir karşılık buluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hakikaten artık AK Parti toplum nezdinde devleti temsil ediyor. Ve aslında müesses nizama karşı çıkma iddiasında olan bir siyasi partinin, işte Anadolu'nun kavruk tenli çocuklarının iktidarı olarak nitelendirilen bir partinin, bir iktidarın günün sonunda bir devlet fetişiyle hatırlanması, bilinmesi Türkiye'de hem muhafazakar siyasal geleneğin sicili açısından hem bu aktörlerin iddiaları açısından büyük bir fiyasko.
Son olarak şunu sormak istiyorum sana.
İktidarın diyeyim, AKP'nin ve beraberinde Orta Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu baskıcı politikaları bu şekilde devam ettiği sürece gerek kayyumlar olsun, gerek gözaltılar olsun, gerek haksız hukuksuz yasaklamalar olsun, oy kayıplarını arttırır mı yoksa bunu koruyacak durumdalar mı?
Evet. Şimdi bu hem evet hem hayır. Yani iki cevabı vermek de mümkün ama bir defa şu yanılgıdan çıkmak gerekiyor bence, yani kişisel kanaatim. Toplumun sürekli şekilde mağduriyetin yanında konumlandığı, mazlumun yanında durduğu gibi bir ön kabul var çoğu zaman. Bu böyle bir matematik yok. Yani tarihin bize böyle bir borcu da yok. Hiçbir siyasetçiye de borcu yok. Yani muhalefete hele iktidar olmak için verilmiş hiçbir şey yok. Sözü yok. Yani tarihin böyle bir sözü yok. O yüzden buraya yaslanarak, bu haklılıktan gücünü alarak, bu mağduriyete yaslanarak, bunu bir övgü haline getirerek siyaset yapmanın çok bir anlamı yok.
Hı hı.
Ama şunu söyleyebilirim. AK Parti güç sarsıntısı yaşadığı bir dönemde ve güç sarsıntısı yaşadığınız dönemde kudreti görünür olan bir mağduriyetin çok alıcısı olur.
Evet.
O yüzden bunun AK Parti için hakikaten bir ciddi yenilgi üretebilecek bir sürecin başlangıcı olduğu kanaatindeyim. Öyle diyeyim.
Ah, Roj Girasun, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kısa Dalga Parantez'den bugünlük bu kadar. Ben Berna Can. Yeniden görüşmek dileğiyle. Esen kalın.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.